Süper Analiz'e hoş geldiniz. Ben Gürkan Sarıkaya. Atakaş Hatayspor, Yılport Samsunspor karşılaşmasının maç önü değerlendirmesiyle sizlerle olacağız. Artık her hafta yaptığımız bir klasik haline gelen Süper Analiz'de bugün Hatayspor, Yılport Samsunspor karşılaşmasını konuşacağız. Ama e, videoya başlamadan önce lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın diyelim. Hemen başlayalım. Öncelikle iki takımın lig tablosundaki pozisyonlarına bakalım isterseniz. Yılport Samsunspor'umuz bildiğiniz gibi son dönemlerde iyi performans sergiliyor. Takım o sezon başındaki kötü dönemi Marcos Gisdol sonrasında atlattı. Hatta e, belki de sezon öncesi Yılport Samsunsporlu taraftarlara sorsaydık, bir anket yapsaydık. E, Samsunspor yirmi dokuzuncu haftada on birinci olacak. Küme düşme potasının yedi puan, e, özür diliyorum altı puan üzerinde olacak deseydik, e, sanıyorum birçok Samsunspor taraftarı buna inanmayabilirdi. Beklentilerin de üzerinde bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. Marcos Gisdol hocanın e, elbette ki hala da puanları almamız gerekiyor. Daha fazla galibiyete uzanmamız gerekiyor. Bu iyi performansı devam ettirmemiz gerekiyor. Ama şu an için rakibimizden daha güvende bir yerde olduğumuzu söyleyebiliriz. Rakibimiz Atakaş Hatay Spor'sa otuz puanda on yedinci sırada oldukça sıkıntılı bir dönemden geçiyorlar. Ligde birçok takım teknik direktör değiştirdi. Samsunspor'umuz da bunlardan bir tanesiydi ama Atakaş Hatayspor'un bir özelliği de bu. İstikrarı seçtiler. Volkan Demirel'le başladılar. Takım kötü yönde bir performans verse de şu an hocalarından vazgeçmediler ki ayrı bir bağ var tabii ki Volkan Demirel'le Hatay Spor arasında. Geçtiğimiz sene bildiğiniz gibi Hatay'da ve Maraş merkezi depremlerden sonra Hatay ve birçok ilimizde maalesef ki çok büyük acılar yaşadık. E, bu acılar elbette ki e, ardında birçok hikaye bıraktı. E, depremden sonra devam eden öykülerden bir tanesi de Hatay Spor'la Volkan Demirel arasındaki öyküydü. Ve bu hikayede ne olursa olsun devam ediyor. E, tabii ki Yılport Samsunspor'un kazanmasını temenni ediyoruz ama Hatayspor'un da Hataylıların da e, mutlu olmasını isteriz. Onlar da e, umuyoruz ki e, Ligde kalma adına e, önemli işler yapacaklardır ama bu maçta tabii ki hedefimiz Yılport Samsunspor'umuzun kazanması, daha da rahatlaması olacak ki e, Gisdol Hoca bugün yaptığı basın toplantısında da ayakları gayet yere basan önemli ifadelerde bulundu. E, kümede kalmak için kaç puan gerekir, hedefleriniz e, var mı gibi sorular geldiğinde ben matematik öğretmeni değilim, teknik direktörüm, futbol öğretmenim gibi bir cevap verdi kendisi. Oldukça realist ve rasyonel bir cevaptı Gisdol'ün verdiği cevap. Söylediğimiz gibi Yılport Samsunspor on birinci basamakta, Hatayspor ise on yedinci basamakta bulunuyor ve Hatayspor inanılmaz derecede puana ihtiyaç duyuyor. Son dönemdeki karşılaşmalara baktığımızda ise Hatayspor'un son beş maçta üç puan kazanamadığını söyleyebiliriz. üç mağlubiyet, iki beraberlik aldılar. Gerçekten sıkıntılı bir dönemden geçiyorlar ve bu karşılaşmaya çok farklı baktıklarını hissedebiliriz, düşünebiliriz. Bence bu karşılaşmada e, bir çıkış arayabilirler. Bu yüzden ekstra motive olabilirler. Yılport Samsunspor'umuzun çok ama çok e, dikkatli ve e, özverili oynamaya devam etmesi gerekiyor. Yılport Samsunspor'umuzun e, son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet görüyoruz. E pek tabii e, bir puan istikrarı var diyebiliriz aslında. Evet, arada bir e, mağlubiyetler oluyor ama Yılport Samsunspor son on maça baktığımızda sadece iki kez mağlup oldu. E, genelde iç sahada zaten kazanıyoruz. İç sahada bileğimizi e, bükebilen bir takım kolay kolay çıkmıyor ki e, Demir Lig tablosuna bakarken genel puan durumunda Yılport Samsunspor'un on birinci olduğunu söylemiştik. Ama iç saha puan durumuna baktığımızda takımlar kendi sahalarında kaç puan topladı diye baktığımızda Yılport Samsunspor bu ligin dördüncü sırasında. Ya bu inanılmaz bir e, puan ortalaması. İçeride takım yirmi dokuz puan topladı. E, zaten totalde otuz altı puanımız var. otuz altı puanın yirmi dokuzunu on dokuz Mayıs Stadyumunda topladık. Deplasmana baktığımızda ise Yılport Samsunspor ligin on sekizinci sırasında. Sadece ve sadece yedi puan toplayabildi Yılport Samsunspor deplasmanda. E, bu doğrultuda bakınca tabii ki insanı bir tedirgin ediyor Hatayspor karşılaşması. E, oradaki atmosferi, e, oradaki e, dış faktörleri düşünüyor insan. Çünkü e, maalesef dış sahada, deplasmanda çok da iyi performanslar sergileyemedik şu ana kadar. Akılda kalan en önemli karşılaşma kuşkusuz ki Adana Demirspor karşılaşmasıydı. Deplasmanda alınan üç ikilik galibiyetti. Peki Atakaş Hatayspor iç sahada neler yaptı diye baktığımızda rakibimiz Hatayspor kendi sahasında oynadığı e, on dört karşılaşmada on dokuz puan topladı. E, puanının yarısından fazlasını onlar da içeride topladılar diyebiliriz. Deplasmanda ise onlar on bir puan almışlar ama bizi e, Hatay'ın e, sahasında diye tabir edebileceğimiz Mersin'de oynanacak karşılaşma. Tabii ki Hatay'da oynanmayacak. Hepiniz bil-, hepinizin bildiği üzere yine depremden dolayı e, Hatayspor karşılaşmalarını Mersin'de oynuyor ama e, Mersin'de taraftarların da onlara destek verdiğini görüyoruz. Bir kardeşlik oluştuğunu da hissediyoruz, biliyoruz. Bu doğrultuda e, Mersin'de kendi saha avantajlarını artık kullanmaya da başladılar. Orada bir bütünleşme yakaladılar diyebiliriz. Tabii ki ellerinden geldiği kadarıyla e, ne olursa olsun e, Hatay'da oynadıkları kadar birliktelik e, yakalayamayacaklarını tabii ki biliyoruz. Sonuç olarak Hatayspor kendi sahasında oynadığı on dört karşılaşmada on dokuz puan topladı. E, bu yüzden Yılport Samsunspor'umuzun daha dikkatli olması, özverili olması ve her zaman oynamaya çalıştığı o pres oyununu devam ettirmesi oldukça kıymetli. E, umuyoruz ki bu doğrultuda güzel sonuç alınacaktır. Yılport Samsunspor'umuzun e, eksiklerine bakacağız. Aslında çok bir eksiğimiz kalmadı. Marius Mouandilmadji bu karşılaşmada forma giyemeyecek çünkü iki maçlık bir cezası vardı. E, geçtiğimiz hafta ilk maçını doldurdu. Bu karşılaşmayla birlikte ikinci maçını da dolduracak ve önümüzdeki hafta artık forma giymeye tekrar başlıyor olacak Marius Mouandilmadji. Ama şöyle bir iyi haberimiz var. Rick van Drongelen geri dönüyor. E, o da tam form tutmuştu. Satka ile birlikte oynamaya alışıyordu ki e, cezalı duruma düştü. E, bu maçta oynaması bence oldukça önemli. Çünkü Satka ile yakalayacakları o birliktelik e, çok fazla özgüven katacaktır e, takıma. Ki Drongelen'in özellikle ofansif olarak takıma katkısı olduğunu da biliyoruz. E, ofansif olarak güç kattığını, duran toplarda e, önemli işler yaptığını da biliyoruz. Bu yüzden e, Drongelen'in dönüyor olması bence hem ileride hem de geride oldukça kıymetli olacak. E, bunun dışında Bennacer'in bir sakatlığı vardı. Onun da oynamasını bekliyoruz bu hafta. Bennacer de yine iyi çıkış yapan, bu yıl oldukça kendini hissettiren e, bir oyuncuydu. Bence onun enerjisi ve e, oyun okuma becerisi de oldukça önemli. Bu karşılaşmada Yılport Samsunspor eğer Bennacer oynarsa bence e, daha şanslı bir konuma gelebilir. E, şu bilgiye de e, bakmak istiyorum ve sizlere de iletmek istiyorum. E, bahis oyunları da Samsunspor'u bu maçta bir tık önde görüyor. Verilen e, iddia oranlarında şu an önümde tüm sitelerin oranları var. E, iki on beş civarı Samsunspor, iki altmışlarda da Hatayspor gözüküyor. Elbette yüzdeye vurursak bu yüzde elli üç elli beş aralığında Samsunspor e, ve kırk yedi kırk beş aralığında da Hatayspor gibi söyleyebiliriz. E, hatta iddia tahmini de vermek gerekirse ben bu karşılaşmada e, yani gollü bir beraberlik bekliyor bekliyorum diyebilirim. Bir buçuk üst seçeneği olabilir. Karşılıklı gol seçeneği değerlendirilebilir. Temennimiz Samsunspor'un kazanması. Beklentimse e, oradan bir beraberlik olsa e, da yetebilir. Ya da bizi biraz daha e, o orta sıralarda rahat pozisyonda tutabilir ama kesinlikle mağlubiyet değil. Bizim için mağlubiyet e, bence kötü olur. E, hiç hoş olmaz. O yüzden bu maçta alınabilecek bir galibiyet çok değerli. O olmuyorsa da rakibinize puan kaybetmeyeceksiniz. Onlara da üç puan vermeyeceksiniz. E, en azından bir puanı cebinize koyup Samsun'a öyle döneceksiniz. Bunlar oldukça kıymetli ki bahis oranlarında değerlendirmiş olduk. Hatayspor'un bu karşılaşmada eksiği var mı derseniz, Hatayspor'da da e, Süper Lig'in artık gedikli oyuncularından bir tanesi Kamil Ahmet Çörekçi oynayamayacak bu karşılaşmada. E, bir sakatlık söz konusu Kamil Ahmet'te. Onun dışında eksik bir oyuncu gözükmüyor. Atakaş Hatayspor'da, e, Samsunspor'da ise söylediğimiz gibi Muandil Macci olmayacak. Drongele'nin cezası bitti. O artık formasına kavuşuyor olacak ki ben Satka'nın yanında Drongele'nin oynamasını bekliyorum. Sol bekteki tercihini de çok merak ediyorum. Bola iyi bir çıkış yaptı, kendini gösterdi ama sonrasında Soner Gönül'e tekrar formasını kaptırdı. Bu maçta acaba Bola tekrar e, formasını alabilir mi? E, bu gerçekten benim için bir merak konusu. Umuyoruz ki e, o da takıma e, yine o Galatasaray maçında verdiği performansı, mücadeleyi yine veriyor olur. Bola önemli bir oyuncu, Championship görmüş bir oyuncu, e, atletik bir oyuncu ki bence Samsunspor'daki en atletik e, iki oyuncudan bir tanesi Bola, bir diğeri de zaten Muandil Macci. Takımın e, böyle atletik oyunculara, atlet oyunculara çok ihtiyacı var. Çünkü öngörülemez oluyor bu oyuncular. Ne yapacakları tahmin edilemez oluyor ve <clears throat> özellikle sizin hücum organizasyonlarındaki e, repertuarınızı oldukça genişletiyor bu tip oyuncular. Hepsinin e, sahada var olması oldukça kıymetli. Umuyorum ki Bola'yı da takıma iyice entegre etmeyi başarırız. E tabi Gisdol'ün söylediğimiz gibi açıklamaları vardı. Hatta geçtiğimiz günlerde Markus Gisdol'le küçük bir e, YouTube programı da yapıldı. Tarafını seç diye kendisine bazı sorular soruldu ve hangisini tercih ettiği öğrenilmeye çalışıldı. Sorulardan bir tanesi örneğin iç saha maçı mı, deplasman maçı mıydı? E, Markus Gisdol tabii ki iç saha maçı, çünkü taraftarlarla bütünleşmeyi çok seviyorum dedi. Bir diğeri ise e, bağıran taraftar mı yoksa sessiz taraftar mıydı? Gisdol buna da şu şekilde cevap verdi. Sahada kendi sesimi duymaktan nefret ediyorum. E, taraftarların bağırması oldukça hoşuma gidiyor. Onların çıkardığı sesler beni daha da motive ediyor dedi ki bence Yılport Samsunlu taraftar, e, Samsunsporlu taraftarların da e, tam olarak aradığı, istediği, izlemekten, görmekten keyif aldığı bir insana her geçen gün daha fazla dönüşüyor Markus Gisdol. Oldukça sempatik, oldukça işine bağlı ve bence bu ülkeye de gitgide daha da fazla alışıyor Markus Gisdol. Umuyoruz ki uzun yıllar bu şehre, bu takıma e, katkılar sağlayacak, bizimle beraber olacak, bizden birisi olacak ve çok daha fazla hikayeyi onunla, daha fazla hikayeyi onunla birlikte biriktiriyor olacağız. Bir parantezde yine Yılport Samsunspor taraftarına açmak istiyorum. Yılport Samsunspor taraftarı yine bu deplasman maçına gidiyor olacak. Ee, Atakaş Hatay Spor Kulübü de deplasman biletlerini satışa çıkarmıştı. Bugün üç yüz seksen dokuz liradan satışa çıkmıştı deplasman biletleri. Eminim ki Yılport Samsunspor e, taraftarları bu karşılaşmada e, takımını yalnız bırakmayacaktır. E, peşinden gidecektir. Her yere gittiği gibi yine orada olacaktır. Zaten e, ligin doluluk oranı en yüksek e, üçüncü takımı şu an Yılport Samsunspor ki e, bu da oldukça önemli. Tabii ki iç saha istatistiklerinden bahsediyorum. Ki bence deplasmanda da farklı değildir. Çünkü e, Yılport Samsunspor taraftarı hem içeride hem dışarıda bu lig ortalamasının üzerinde bir kitleyle e, maçlara katılım sağlıyor. E, bu lig ortalamasının üzerinde bir emek veriyor diyebiliriz. Pek tabii burada bence çok da güzel bir örnek Yılport Samsunspor. E, ne kadar Anadolu şehirlerinin Süper Lig'e yakıştığının en güzel örneği Yılport Samsunspor. Her zaman söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Yılport Samsunspor örneği daha da büyümeli, daha da gelişmeli. Bu ligin içerisinde diğer büyük Anadolu kulüpleri de yer almalı. Eğer bazı kulüplere sahip çıkılacaksa, e, bazı kulüpler e, var edilecekse bunlar kesinlikle şehir takımları olmalı. E, ben en çok e, Bursaspor'la oynarken keyif alıyorum. Sakaryaspor'la oynarken keyif alıyorum. Kocaeli Spor'la oynarken keyif alıyorum. Ankara Gücü'yle oynarken keyif alıyorum. E, Adana Demirspor'la oynarken keyif alıyorum. Göztepe'yle oynarken keyif alıyorum. Ben Ümraniye Spor'la oynarken keyif almıyorum. Ben Pendik Spor'la oynarken keyif almıyorum. Eyüp Spor'la oynarken de keyif almıyorum. Bu takımların hiçbirinin yirmi yıl sonra e, buralarda olmayacağını da biliyoruz. Hepsi bir şekilde gidecekler, dağılacaklar. Esas olan şehir takımlarıdır. Esas olan Ligin dinamiği olan, ligin kültürü olan takımlar şehir takımlarıdır. Umuyoruz ki Yılport Samsunspor e, taraftarıyla örnek olmaya devam edecektir. Bu görüntüyü verdikçe e, diğer kulüpler de bir şekilde e, burada olmaları gerektiğini her geçen gün daha da hissedip tekrar toparlanacaktırlar. E, elbette biz süper analizde maç analizi yapıyoruz ama bazen insanın o futbol sevgisi de içinden çıkıveriyor. E, çok değerli ve çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Atakaş Hatayspor, Yılport Samsunspor karşılaşmasında bu şekilde değerlendirmiş olduk. Umuyorum keyif almışsınızdır. Tekrar hatırlatayım, videoyu lütfen beğenin ve abone olun. Maçın sonunda yine Atakaş Hatayspor, Yılport Samsunspor karşılaşmasının maç sonu değerlendirmesini de yine birlikte yapıyor olacağız. Hoşçakalın.